Şimdi Sıloti malı Hacı Arif'in, Hacı Arif kim?
Onlardan ne işimiz var canım?
Hacı Arif.
Hacı üstteki. Hacı bizden ne işimiz var?
Aa, Has, Hasan'a gelince HASSOTİ oluyor.
Hacı Arif benim dedem Hacı Arif.
O
Ne yapıyorsun?
Yo o de o de.
Değil.
Hacı Arif o Hacı Ahmet geçenlerde öldü ya.
Onun Bu ne var?
Ha, onlar ha bizle alakalı değil
Onlar.
E sen onu ne yapacaksın?
Sülotiler.
Sen onun ne işin var?
Ha.
Amcamın çocukları.
Şimdi bu T harfisi harfi
Tüh.
Evet.
Hasan'a gelince HASSOTİ oluyor.
Ha.
Ne zaman? Hasıtı
Sılo'ya gelince Sıloti oluyor.
Hasıtı gibi sen babanın ismini bil. Yani. Sivan çocuğu.
İşte bir T harfi var orada.
E bana çer ki hasut?
Asıl soru sorusu. HASSOTİ yani.
Yani kötü bir mana değil.
Yo yo değil canım.
Değil, değil de babası, babasının babasının ismini sen bileceksin.
Şimdi be- dede
Ne, ne yapacaksın?
Doğru. Dede şimdi köyde biz şimdi Hasoti miyiz? Neyiz biz?
Ha?
Hasıtısın tabii.
Biz Hasotiyiz değil mi?
Herhalde.
Evet.
Biz Hasotiyiz. Süloti hiç alakamız yok bizim Sülotilerle.
Hasan. Aa, hiç başka kimseyle ilgili.
Onlar evet biz Hasotiyiz. Bize soracaklar siz kimsiniz? Biz Hasotiyiz.
Hasan.
Tamam. Heh dede.
Şimdi siz
Sen hasudi çi?
bir nevi tam koksunuz.
Biz
Koku.
Kok.
evet.
Bu koku için yavrum.
Çünkü bizim annemiz de Hasoti, babamız da Hasoti.
Bu da olsun.
O annen dayıları kılıçlar, onlar ayrı. Baltalar. Onlar kılıçlar, baltalar.
Batında ne işi var?
Evet.
Onlar ayrı. Aa, şimdi
Bir şey bırakma. Ne olmadı? Olmadı, olmadı.
Hasan Ağa.
Hı.
Olmadı hassas ol.
Hasan Ağa dedemizle kardeş.
Ya kardeşin ne yapacaksın sen?
Kutu, Kutu.
Babası, babanın babası da.
Kutu.
Hı.
Ya Ali kardeş.
Eee, kaçın şey.
Bir de
Tamam evet.
Şimdi şey.
bir de Mahu var.
Evet. Hı hı.
Üç kardeş bunlar.
Evet.
O muhoç.
Maho Küto Ali.
O muhoç.
Ali. Hasan'dan Ali'den biz geliyoruz.
Vallahi.
Evet.
Bizim ev. Ee, Bilal Gül'ün evi. Bilal ev oluyor.
Hı hı.
Allah Allah. İyi hepin işte amca çocuklar.
Onların evi bir de Süleyman Gül.
Belki amca çocukları.
Arif var ya Arif Gül.
Arif. Hı hı, evet biliyorum.
Ha, onların evi.
Arif Sile değil mi onlar?
Arif işte Ha işte hep amca çocuk.
Üç ev.
Evet.
Üç ev biz Ali'den gelmeyiz.
Evet. Amca çocukları şey.
Ha, senin deden Arif, Şamil, Alo.
Hı. Evet çok önemli.
Onlar üç kardeşti.
Evet.
Oğlum ismi Ali.
İkisi öldü, deden Arif kaldı.
Evet.
Bunlar da Hasan'dan gelme.
Ama Hasan'ın hangi çocuğuna? Maho mu Küto mu?
Onların babasının ismi Hasan'dı.
Hadi hadi. Hep kalın.
Ali'nin oğlu.
Ha dede o zaman tamam. Hasan'ın
Ali'nin oğlu Hasan. Arif, Alo, Şamil.
Hasan ki.
Bu üç oğlu vardı Hasan Efendi'nin. Sılo'da İsmail, Arif, işte Hasan, Mustafa, Muhammed.
dede karıştırdım olmadı.
Bu hani Tefavdi ki Hasan Tu de tu
Dede şimdi Arif dedemin babası kim?
Sulu.
No
Sülo.
Süleyman.
no
Sülo değil hayır.
Süleyman.
Süleyman'ın babası kim?
Hasan Hasan.
Hasan Arif dedi baba Süleyman değil Hasan.
Hasan. Ali.
Hala.
Hasan ya.
Arif dedemin babası Hasan mı? E, Hasan'ın üç tane oğlu var. Maho, Kütü, Ali. Arif yok.
Ha. E, tamam.
Dede olmadı. Karıştı o.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Dede olmadı.
Karıştırdım. Olmadı. Kız beğenmedi.
Olmadı bozamadı. Bunlar hepsi birbirine karıştırıyor.
Baştan şimdi dede.
Diyor dede olmadı.
Tabii olmadı.
Dede.
Kız Allah şey yapmadı.
Ya kardeşler hepsi söylüyor.
Şimdi Hasiye.
Ben de.
Beğenmedi Asiye beğenmedi.
Olmadı, olmadı.
Şöyle düzgün yapalım ya.
Dukhir var Hasan.
Dur dur. Dur düzgün yapalım.
Evet ha dede.
Has Hasan. Navi babki Hacı Mulu Ale.
Hadi.
Hallo keke.
Ala HASSOTİ.
Hasuti çiru. Allah Allah.
Ne yapayım ki ala has has.
Abi hasa hasuti خيره. Hasa alo.
Ne bak.
Hallo ki hase. Haslo keke.
Ya bunlar Adıyaman'dan gelirken
Hadi amına çiru.
bunların büyüğü Mahu.
Heh.
Ne?
Bana Mahu.
Ha.
Mahu.
Mahraşka eh. İşte.
Mahu'dan sonra Kutu. Yok Kutu alhada buraya biçiyor. Alo, Alo'dan sonra Kut. Üç kardeş.
Tamam.
Aa, bunların babaların ismi Hasan. Hasan'ın babasının ismi de Mehmet.
Dede olmadı.
Muhammed.
Ha o zaman.
Deden kafası karıştı kız.
Ay ay.
Dede Mehmet demedin ki sen bana. Bak işte yedinciyi bulduk. Yedinci Mehmet.
Ee?
Dede berem şaşkırı.
Ne zane لحظ نزانه لي.
Dede sen Hasan'ın babası burada Ahmet.
Hasan iki babayı biliyor başka bilmiyor.
Sen Mehmet diyorsun.
Ahmet Ahmet.
Ha tamam.
Kaç tane geldi?
Ahmet ne bir şey yok li.
Kaç tane oldu?
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu.
Bir tane mi kaldı?
Şimdi bak.
Biz Ahmet'in babasını bulmamız lazım.
Sen o o kağıdı boz.
Evet tamam. Arka
Yanlış oldu.
Yeni bir kağıt çıkar.
tarafa çevirdim. Tamam.
Hah.
Yanlış oldu kağıt.
Ha, olmadı.
Yanlış oldu.
Evet.
Şimdi dur.
Yanlış
Yani
Evet şimdi, şimdi baştan
oldu.
Hasan ne şuna kurmancı bir ko çang baba
başlayalım dede.
Baştan başlayalım.
Tamam hadi. Dede evet baştan başlayalım.
Başta başta bir mermi düz zane.
Şimdi baştan Adıyaman'dan geldikleri zaman
Adıyaman'a çiğ, Adıyaman nerede olsun?
Dede Adıyaman'dan ne zaman geldiler?
Ne oluyor? Öyle bir şey yok.
Osmanlı devrinde.
Orada.
Yani kaç yüzyıl? 300 yıl oldu mu?
Yol yok yok.
3 asır oldu mu dede?
O, Osmanlı
Dükkan vati.
Ne yaptın Asiye?
150 sene falan var.
Çon zanca Adıyaman'a vati?
150 sene.
Fazla te amca fazla.
Ne haso?
150 sene önce.
Fazla fazla.
150 sene 150.
Tamam.
Fazla Asiye. İki asır
Ne
200 falan mı?
tabii canım fazla. Dedem bilir.
Nasıl?
Tabii canım iki üç asra yakındır.
3 asır falan mı?
Tabii ya olur mu ne yaptın?
Tamam. E dede Adıyaman'dan geldiler.
Geldik.
Hı.
Hı hı.
Şimdi Kerpiç koyu da var içinde hep komple geliyorlar ya.
Evet.
Hı.
Geliyorlar, geliyorlar.
Bizim evin büyüğü o zaman Maho'ydu. Mah, mah mazını giyiyor. Mah mazını kutej mazını aleyh. Mah.
Hı.
Yalnız Maho ağaymış ha. Çok cesur, çok baba bir adammış Maho.
Hı hı.
Şimdi ocağı da kor. Kimse yok.
Hasta.
Us, us, uskata du Oma, usa, kurke, usa için. Yani o ocak söndü.
Yerin çıkıyor. Yerin de çıkıyor.
Şimdi bunlar geliyorlar, bulduk koyuna. Yayla mala Ali ve yayla mı? O yayla bizimdir.
Allah Allah. Kim öyle biliyor.
Mala HASSOTİ ya, mala HASSOTİ.
Kim tanıyor onu senin yolunu. Kim öyle?
Oraya konuyorlar.
Evet.
Tarla da sürüyorlar, şey yapıyorlar. Orada Mahon'un oğlu Omo, Ome Mahe. Omo bir kız kaçırıyor.
Çekiyor değil mi?
Kız kaçırıyor, bu sefer kavga çıkıyor. Eskiden kız kaçırmak zordu. Bunlar tutuyorlar oradan da kalkıyorlar tekrar Kerpiç'e geliyorlar. Kerpiç'e geliyorlar. Evin büyüğü Mahu. Küçüğü Alo, onun küçüğü Kutu. Hasan Ağa.
Evet.
Yaz
Kutu değil. Hasan, Hasan. Hasan da kutu ne olsun?
Hasan.
Tabii.
Ha.
Ha Küto'nun adı Hasan mı?
Hasan ismi Hasan da kutu yok.
Ha tamam.
Aa,
E Hasan'ın oğlu
İsmi Hasan.
Alo'nun zürriyeti
Hasan.
İsmi Hasan.
Tamam Küto'nun adı Hasan, Küto'nun babası da Hasan.
Ha kutu yok. Kutu da sonra söylemiş.
Sen ne yapacaksın dedem dinle.
Tamam evet.
Hayır.
Alo'dan bizler geldik.
Hı hı.
Kutu'da Hasan Ağagil işte Bilalgil, Doğangil onlar geldiler.
Allah Allah. Bir bana çırpıyor. Bir doğru. Böyle hepsi.
Aa, Muhu'da Mali Usu Maha işte Usu.
Hatta onları ne karıştırıyor?
Ha, onlar geldi.
Doğru bence karıştırma. Sen çok ileri gidiyorsun.
Dede, Arif dedem, peki Arif dedemin şeyini CTRL şeyini SCR'si Arif dedem.
Bunlar, bunlar ne karıştırıyorsun onları?
Ha?
Arif dedem nereden ayrıldınız siz Arif dedemle?
Sen dede dedelerin sor.
Ali'den mi? Arif dedemle siz nereden diyorum ayrıldınız?
Arif dededen ayrılmadık ki biz.
Adı Ha, amcaoğulları
O amca oğlu.
Tamam kimin oğlu? Arif dedemin şeyini Hasan'ın oğlu.
Hasan oğlu.
Hasan
Hangi Hasan?
Arif de.
Hasan Efendi.
Şimdi bak biz Alo dedik ya.
Heh.
Şimdi Ali'nin de dört oğlu olmuş.
Tamam heh.
Büyüğü Alo.
İsmi Ali de Alo diyorlar. Ondan sonra Hasan, ondan sonra Sılo, ondan sonra Mulu dedemiz. Hasan'ın eee
Ha, dört oğul varmış.
Dede çok karıştı.
Yok olmaz sen karıştırıyorsun rahatsız ol. O kardeşleri sormuyor.
Dede vallahi çok karıştırdın.
Tövbe.
Olmadı olmadı.
Sen dedelerin ismini söylüyorsun, bunlar ne karıştırıyor?
Sen hep başkalarına gidiyorsun.
Sen Dede bir sürü Hasan var.
Nereye?
Hangi Hasan hangisinin Hasan'ı bilmiyor.
Hep Hasan, hep Hüseyin, hep Selo.
Sen bir yerden gitmiyorsun. Üç, üç koldan gidiyor karışıyor.
Ne Nerede? Bunlar ne karıştırıyorsun sen?
Hepsi Hasan.
Deden ismini söylüyor.
Hepsi.
Hepsi de Hasan.
Sen deden, deden ismini söylüyorsun.
Hasan o Hasan.
Hepsi.
Evet.
Hepsi karıştı dede. Hasan oğlu Hasan.
Karma karışık.
Hasan torunu Hasan.
Hasan oğlu Hasan.
Hasan, Hüseyin,
Hep Hasan.
Hep karıştırdın.
Buna
Karıştı karıştı.
Dede sana bir soru sorabilir miyim?
Ha, sor.